Halkın bir kısmının olumlu, bir kısmının ise olumsuz karşıladığı sokak hayvanları yasası nedir, neleri kapsıyor? 2024 yılı için hazırlanan Sokak Köpekleri Yasası taslağı, sahipsiz sokak köpeklerinin belirli şartlar altında uyutulmasını, sahiplendirilmesini ve sokaklardaki saldırgan hayvan tehlikesini engellemeyi öngören bir düzenleme içeriyor. Taslakta yer alan başlıca maddeler şu şekilde. Her belediye barınaklarında bulunan köpeklerin fotoğraflarını çekip bu fotoğrafları internet üzerinden sahiplendirme ilanı olarak yayınlayacak. İlan yayınlandıktan sonra köpeklerin sahiplenilmesi için 30 günlük bir süre tanınacak. 30 gün içinde sahiplenilmeyen köpekler enjeksiyon yöntemiyle uyutulacak. Uyutulan köpeklerin yerine barınaklara yeni köpekler alınacak ve süreç aynı şekilde devam edecek. Sahiplenilen köpeklere çip takılacak ve sahiplenen kişilerin sorumluluklarını yerine getirip getirmediği sıkı bir şekilde takip edilecek. Benim kişisel görüşüm, uyutmak yerine bu hayvanlar steril ortamlarda, barınaklarda toplanmalı. Hayvan satışının önüne geçilerek kısırlaştırılmalıdırlar. Uyutmak yani öldürmek yerine üremeleri engellenmeli. Bir süre sonra az sayıda köpek olacağı için barınma yükü de azalmış olacak ve sahiplendirme olmasa dahi barınaklarda az maliyetle bakılabileceğinin daha doğru bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Şehir dışlarında, dağ başlarında onlarca köpek sahipleri tarafından bırakılmış ve açlıktan birbirini yiyecek vaziyettedirler. Geçen arabalara öyle alışmışlar ki birinin durup kendilerine yiyecek verecekleri umuduyla beklemektedirler. Bu hayvanlar doğası gereği karınlarını doyurmak için kendi cinslerini bile yemeye kalkarken insana saldırmaması mümkün değildir. Bu nedenle canı yanan birçok insan var. Hepsini bir araya getirdiğimizde elbette bu hayvanlara sahip çıkılmalı, kısırlaştırılarak steril ortamlarda, barınaklarda bakılmalıdırlar. Hayvan satışı tamamen ağır cezalarla yasaklanmalı ve sahiplendirme teşvik edilmelidir. Öldürmek ağır bir yüktür. Sizin de konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.